İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün e, sizlere arınma yapacağım. Ben MEDYUM Manolya. Arkadaşlar e, hipnoterapi, biyoenerji ve metafizik üzerine çalışıyorum. Bugün danışanlarıma, takipçilerime özel arınma yapıyorum. Lütfen beni takip ederek izlerseniz bu, bu arınmamdan fayda göreceksiniz. Onun için bütün danışanlarımı ve e, takipçilerime özel bir arınma yapıyorum. Şimdiden herkesin arınmasını ve temizlenmesine niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı meleklerden ve hüddamlardan yardım talep ediyorum. Allah'ım, danışanlarımın, beni takip edenlerimin üzerinde, canında, kanında, evinde, barkında, malında, mülkünde, canında, kanında, metafizik olarak muska, büyü, sihir, nazar, cin, musallat kim gönderdiyse, kim yuvalarını yıktıysa, kim onları üzdüyse, para yollarını kapattıysa, şanslarını kapattıysa, şu anda hepsini geri sahiplerine iade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum. Allah'ım ve onun yarattığı meleklerden yardım talep ediyorum. Allah'ım ve onun yarattığı meleklerden yardım talep ediyorum. Mahir hocamın ışık görevlilerini davet ediyorum. Davet ediyorum, davet ediyorum. Mahir hocamın ışık görevlilerini davet ediyorum. Davet ediyorum, davet ediyorum. Bana gelin, bana yardım edin. Bana gelin, bana yardım edin. Danışanlarımın canına, malına, mülküne, parasına, puluna, evlatlarına, kazançlarına, huzurlarına, mutluluklarına, yuvalarının yıkılmasına kimler engel olduysa, kimler muska, büyü, sihir yaptırıp da insanları üzdülerse, hepsine, yapana yaptırana geri iade ediyorum. Yapana yaptırana geri iade ediyorum. Yapana yaptırana geri iade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum. Ve kodlama veriyorum. yedi gün içinde kim ki yaptıysa, kim düşmanlık yaptıysa, kim kötülük beslediyse yedi gün içinde kendilerine geri çeviriyorum. Kendilerine geri çeviriyorum ve ortaya çıkmalarına niyet ediyorum. Bilin ki arkadaşlar, bu çalışmadan sonra yedi gün içinde etrafınızda kim ki zarar görüyorsa, kim kimin yani kime bir şey oluyorsa bilin ki onlar sizin düşmanınızdır. Onlar size zarar veren insanlardır. Çoluğunuza, çocuğunuza zarar veren insanlardır. Bunu kendi adıma da, kendi aileme de, Evlatlarıma da sevdiklerime de sizlerle birlikte ben kendimi de arındırıyorum. Kim ki bana ve danışanlarıma, ben takipçilerime zarar veriyorsa hepsine yaptıklarını iade ediyorum. Yaptıklarını iade ediyorum. İade ediyorum. İade ediyorum. yedi gün içinde kodlama veriyorum. yedi gün içinde kim zarar ziyan verdiyse, kim ki hocalara gidip muskalar, büyüler yaptırdıysa, kim ki huzurunu bozduysa, kim ki çoluğuyla çocuğuyla kavga etmelerini, eşiyle kavga etmesini, ailecek birbirlerine düşmesine sebep oldu ise hepsini kendilerine geri çeviriyorum. Yapana yaptırana iade ediyorum. Yapana yaptırana iade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum. Azazel'i davet ediyorum. Azazel Hüddam'ını davet ediyorum. Azazel Hüddam'ını davet ediyorum. Azazel Hüddam'ını davet ediyorum. Bana gel, bana yardım et. Bana gel, bana yardım et. Mahir hocamın ışık görevlisi. Bana gel, bana yardım et. Kim zarar veriyorsa yedi gün içinde yerle yeksan olsun. Yerle yeksan olsun. Bütün yaptıkları kötülükler kendilerine kalsın. Hep onlara iade ediyorum. İade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum. yedi gün içinde yaptığı bütün pislikler geri kendilerine dönsün. Eğer ki bilin arkadaşlar, yedi gün içinde birilerinin başına bir şey gelirse bu yaptığımız geri çevirme onlara iade ettik arkadaşlar. Kim ki danışanlarıma, takipçilerime zarar veriyorsa şu an itibariyle hepsi yerle yeksan olsun. Hepsini iade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum. Mahir hocamın ışık görevlileri, ateşin görevlileri, ateşin görevlileri. Bana gelin, bana yardım edin. Bana gelin, bana yardım edin. Mahir hocamın ışık görevlileri. Bana gelin, bana yardım edin. Danışanlarımın canında, kanında ne varsa hastalıklar, bildiğimiz ve bilmediğimiz hastalıklarından arınmalarına niyet ediyorum. Eğer ki muska büyüyle bedenlerine hastalık gönderdilerse hepsini iade ediyorum. yedi gün içinde Azazel meleğim gelsin, bütün danışanlarımın, takipçilerimin bedenini temizlesin. Kim yaptıysa onlara geri iade etsin. Ben bilmem, o bilir. Ben bilmem, o bilir. Gitsin hepsini iade etsin, iade etsin, iade etsin. İade ediyorum, iade ediyorum, iade ediyorum. Hepinize şifa olsun arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum. Kanalımı takip ederek izlerseniz yaptığım bütün arınmalar, bütün ritüelleri e, göreceksiniz ve bütün enerjilerim beni takip edenlere ve takipçilerime e, özel oluyor arkadaşlar. Onun için takip ederek izlerseniz çok daha sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.